Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle Google Maps'te bulunan çok garip şeylere bakacağız. Videoya geçmeden önce hepinizi Instagram'a bekliyorum. Lütfen oradan da beni takip edin. Orası 100.000 olursa mavi tik alabiliriz. Bu videoya da like'ınızı bırakıp güzel bir yorum yazdıysanız ve en önemlisi de 0 TL'ye ailemize katıldıysanız serice videoya geçiyoruz. Lanetli bir kilise buldum ve içerisi hayaletlerle dolu diyor. Göster bakayım. Yaklaştır yaklaştır. Tamam, kilisenin içerisinde ne var? Çevir. Bunlar ne ya? Abi bunlar ne? Ayrıca şu arkada oturan adamı ben <laughs> görüyorum şu anda. Nasıl bir ortam var ya burada? Ayrıca oraya kim girdi? Yani Google Maps o binanın içine nasıl girdi? Kesin bunlar kostüm partisi falan yapıyorlardı ya. Ne alaka şimdi? Karların içerisinde ölü bir vücut. Nerede ya? Değildir, değildir, değildir. Yaklaş yaklaş. Ne o? Onun insan olduğunu nereden biliyorsun? Belki insan oraya düştü, ondan sonra kalktı, sadece silüeti kaldı <laughs> orada. Ölü değildir ya, değildir, değildir. Yok yok, değildir, değildir, değildir ya. Zombiler. Nerede zombiler? Bu arada siz de gidin buradaki o koordinatları yazın. Harbiden doğru muymuş bakın. Nerede? Yaklaştır. Hangi ülkedeyiz? Neredeyiz? Bilmiyorum ki. Tamam, yaklaş yaklaş yaklaş. Bir ormanlık alanda bir yerleşim var gibi. Aynen. Yerleşimde ne var? Bu ne ya? Abi bu insanlar <laughs> burada ne yapıyor olabilirler acaba? Bence bir parti var yine ya. Benim aklıma çünkü parti dışında bir şey gelmiyor. Bu kadar insan sizce neden bu tiple bu tarlanın ortasında bekliyor olabilir ki? Kesin kostüm partisi ya. Ya da belki Walking Dead'in çekimlerine falan denk gelmiştir. Olabilir, mantıklı. Bu Kraken mi? Kraken'i kimler biliyor? Yorumlara yazsın. Abi Kraken diye bir şey yok tabii ki, değil mi? <laughs> Yani yaklaştır, denizin içerisinde. Ne alaka ya? Denizin içerisinde bir kere o Google Maps aracının girmesinin imkanı yok ki. Ayrıca Kraken dediğimiz işte böyle koskocaman bir ahtapot gibi bir şey. Ama bunun hiç ahtapota benzer bir yanı yok. Sadece bence bir ışık yansıması falan var. This is creepy. Bu korkunç. Ne korkunç? Abi otobanın ortasında bir kere korkunç bir şey olamaz. Ne bu? Ha, otobanın ortasında arabanın geçeceğini görüp trollemeye çalışan <laughs> insanlar. Başka ne var? Ya bunlar da trollüyor. Yok bak, bunlarda bir sıkıntı var işte. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ayrıca da sıkıntı olsa arkada oturan adam öyle rahat rahat oturmazdı diye düşünüyorum. Arabanın geçeceğini öğrenebiliyorlar mı acaba? Öğrenebiliyorsak öğrenelim, biz de poz verelim. Que es esto? Ne demek istediğini anlamadım. İspanyolca. Nereye geldin? Cowboys falan filan diyor. Tamam, bir yerleşim bölgesi. Ne bu? Area 51. 51. bölge.
Tabii efendim.
Aynen ya. Abi orada <laughs> o ne öyle? Uzaylılar falan var. Aynen 51. bölge aynen.
Aynen aynen.
O kadar yerleşim arasında 51. bölge burası. Zaten uzaylı da gelmiş orada oturuyor, görüyorsunuz. Acaba biz haritalara 51. bölge yazsak ne çıkacak? Hiçbir şey çıkmadı. Yol tarifi <laughs> desek şuradan.
Başlangıçta burası olsa bu bölgede biraz trafik var diyor galiba. <laughs> Hiçbir şey yok ya burada. 51. bölge demek ki yok. Aa, kameralara geçtim, dur, katmanlara geçtim. 51. bölgede vallahi hiçbir şey de yok yani. 51. bölge Nevada'nın ortasında öyle bir yer yani. Ne bileyim, içeriden çekilmiş bir görüntü falan <laughs> olsa çok iyi olacak. What's this? Nedir o abi, göster bakayım. Galiba karlı bir harita var şu an. Karların orada. Yok, çöl de olabilir aynen. Galiba çöl burası ya. Yol işte. Ha, o ne ya öyle? Bir şey gelmiş, sürüklenmiş sürüklenmiş orada durmuş. Acaba ne olabilir diye düşünüyorum, bulamadım. Bence oraya bir uçak düşmüş olabilir ya. En mantıklı şey o geldi bana çünkü. Ya da belki araba falandır. Siren Head yazıyor galiba yukarıda. Siren kafa. Bakalım gerçekte var mıymış siren kafa? Yaklaştır. Ormanlık bir arazide, yeşilin bol olduğu bir yerlerde, dağın üzerinde. Ne o? Bakayım. Hani iki tane insan var. Siren bu mu yani? Siren kafa bu mu şimdi? Abi ha yok, siren kafa olarak değil de bunu niye koydunuz manasında yazmış galiba. Bu ne? Kocaman bir borazan gibi bir şey. Acaba oradan gidip bağırsam böyle son ses oradaki şehir dalgalanır mı? Şehirdekiler duyar mı acaba? Kocaman megalodon köpek balığı buldum. Göster bakayım nerede? O siyah suların içinde olma ihtimali var. O mu? O çok da büyük gibi değil ya. Yani bu gayet normal balık gibi duruyor yani. <laughs> O kadar da büyük görünmedi gözüme. Ne bileyim, megalodon deyince böyle bir Empire State binası uzunluğunda falan bir şey bekliyor insan. Chucky. Chucky neydi ya? Şu korku filmi vardı, Chucky. Bırak ya. <laughs> Bırak diye bir yere geldik. Bırak ya, yalan. Nerede Chucky? Tamam, şehrin ortasında Chucky'nin ne işi var abi bir kere? Hani Chucky? O mu Chucky? Vallahi o Chucky ya. <laughs> Yemin ediyorum o Chucky. Abi sen Google Maps arabasını niye bu şekilde takip ediyorsun? Arabayı kullanan kişi olduğunuzu düşünsenize, arkanızdan bu geliyor gecenin bir köründe. Ya bırak ya. Hani şehrin adı bırak ya oradan.
Şehrin adı Bırak ya.
Nerede oturuyorsun? Bırak kanka. Neyi bırak kanka? Şehrin adı bırak kanka.
Delidir, yakalayın.
<laughs> Bu küçük kız hayal etme. Yalnız küçük small olarak yazması beni biraz düşündürdü. Yani little yazması <laughs> gerekiyordu ama hani... Ay kesin hayalet vardır burada ya. Abi evin zaten meymeneti yok yani. Belli ki bunda bir şey var. Evde meymenet yok ki. Dağın ortasında tek başına bir ev. Kesin ben %100 eminim ki o hayalettir. Titanic'i buldum. Nerede? Titanic'i izleyenler like'ladı şu an. Abi çok duygusal bir filmdi ya. Ayrıca o tahtaya iki kişi de sığardı yani. Abi o Titanic ora değil ama ya. Onun ne alakası var <laughs> Titanic'le? Şehrin dibinde olsa zaten batmazdı bir kere. Ayrıca Titanic o kadar yakın dibe batmış olabilir mi sence?
Aga be, ne filmdi ya. Titanic kaç yılında çıktı acaba? Kaç? 97 mi? Abi Titanic 97 yılında çıkmış. 97, 2007, 2017, 2018, 19, 20, 21, 22, 12, 97.
Sana matematik öğreteni
25 sene mi olmuş? Film benle yaşıt ya. Titanic'i bilenler gerçek old'tur, gerçek fosildir. Google Earth'te bulunmuş garip şeyler. Sen misin abi? Aynadaki sen misin? Ne o? Tamam, nereye gitti? Amerika'ya mı gitti? Bayağı gidiyor şu an. Evet. Nere bura? Abi bir yaklaştırıp gösterirsen anlayacağız ne olduğunu da. Ha, bu yuvarlaklar. Bunu biz bakmıştık da ben anlamadım ya bunu. Bu yuvarlakların sırrı hala çözülememiş. Bunları kim o çölün ortasına çizdi, niye çizdi, bir amaç için mi çizdi belli değil ama kesinlikle bir gariplik olduğu kesin. Bence dünyanın en saçma olayı şu. Adam gitmiş evinin çatısına Welcome to Cleveland yazmış. Yani Cleveland'a hoş geldiniz ama adamın oturduğu yer neresi biliyor musunuz? Milwaukee diye bir yer. Yani bunu neden yapmış peki? Uçakla gelen insanlar onun çatısını görsün ve Cleveland'a geldiklerini zannetsinler diye. Abi insanlara böyle saçma bir şaka yapmak için evinin çatısına niye böyle bir şey yazdın ya? Bu adamın şaka anlayışını ben <laughs> kesinlikle anlamadım. Hiç üşenmemiş de ya. Yanlış anlamadıysam bu fotoğraf Hollanda'daymış ve UFO'ların inebilmesi için bir pist yapmışlar. Normalde helikopter pisti olur ya, ortasında H yazar. Bununkinde U yazıyor. UFO'lar bunu görüp buraya inecekler demek ki. Aslında güzel kandırmaca ha. UFO ile gelecekler. Aa diyecekler, UFO park yeri varmış ya, şuraya park edelim <laughs> diyecekler, oraya inecekler. Abi niye böyle bir şey yaptınız ya? Peki sizce burada verilmek istenen mesaj nedir? Burada böyle bir yuvarlak var. Sanki şurada bir yazı yazıyormuş gibi. Years. Aa, 10 years yazıyor ya. Bak okudum şimdi, dur. Uzayca biliyorum ben, bir saniye. UFO'ca biliyorum. Şurada ne yazdığını anlamıyorum ama şurada kesinlikle 10 years yazıyor ya, ya da 70 de olabilir. İkisinden biri. Acaba buraya niye böyle bir şey yazdılar? <laughs> Ben bununla videonun sonuna geliyorum. Dünyanın en güzel kedi görüntüsü değil mi ya şu? Sen o Google Maps aracının dibine nasıl geldin? Nasıl <laughs> girdin abi? Şunun koordinatlarını bulabilir misiniz ya? Şunun tipine bak. <laughs> Şöyle bakmıyor mu? Dur bak, aynısını yapacağım şimdi. Vallahi aynısı ya. <laughs> Kedi bile poz vermiş. Daha deminki kediyle bitirecektim de bu da çok dikkatimi çekti. Avustralya'da böyle bir üçgen varmış. Kesinlikle bir sıkıntı var yani. Şu ışıklar falan, o üçgenin keskinliği, kesin bir şeylik var. Ama ne olduğunu çözemedim. Sizce o üçgeni oraya kim yaptı, niye yaptı, nasıl bir mesaj vermeye çalışıyor? Bence Mert Gültaş kanalına abone olun diyor. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Google Maps'te bulunan ilginç şeylere baktık. Umarım videomu izlerken eğlenmişsinizdir. Eğer diyorsanız ki evet eğlendik ve her gün böyle eğlenceli videolar gelsin, o zaman tek yapmanız gereken videonun altında bir abone ol tuşu var ya, ona beleş bir şekilde bir kez tıklayın ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan diğer kanallarımıza abone olabilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz. Oyun kanalıma gelmeyenler beni çok üzüyor. Lütfen gelin. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.